Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Burada artık düzlemde keyfi olarak bulunan bir çubuk elemanın çubuk elemanın global rijitlik matrisini çıkaralım. Şimdi biz çubuk elemanı düzlemleri keyfi olarak alalım. Şimdi burası bizim global X ve Y düzlemimiz olsun. Burada çubuk elemanımız keyfi olarak bulunsun herhangi bir açıda. Nasıl diyelim? Şöyle bir tane çubuk eleman bulunduğunu varsayalım. Şimdi bu çubuk elemanın biz bir L boyu, kesit alanı ve elastisite modülü olduğunu biliyoruz. Ve çubuk eleman bahsinde daha önceki derslerden hatırlarsanız, şu an sadece lineer elemanları gördüğümüz için birinci düğüm noktası, ikinci düğüm noktası der isek, bir ve ikinci düğüm noktalarına ait çubuk elemanlarda sadece nedir? Eksenel yük taşırlar. Eksenel yük taşırlar. Ve yükler sadece düğüm noktalarından uygulanır. O yüzden öncelikle çubuk elemanın bir yerel koordinatını gösterecek olursam, şu tarafa doğru x üssünü gösterecek olursam, aynı şekilde yukarı doğru da y üssünü göstereceğim. Bu çubuk elemanın bir kere iki numaralı düğümde ve bir numaralı düğümde iç kuvvetlerini ve global ve yerel değişkenleri, öncelikle yerel değişkenleri yazacak olursam, burada x üssü yerel koordinatı ifade ediyor eleman yerel. O yüzden burada U iki, iki x, x yazmama gerek yok. X üssünü yazdığım zaman, çünkü U x'te olduğunu biliyorum. V'nin de y'de olduğunu. U iki üssü benim deplasmanım. Buna aynı şekilde bir de F iki, bunu x yazabilirim. Y'de de kuvvet şu an sıfır ama olmayabilir ama üstünde. X'te olduğunu belirten U zaten kendisi. Aynı şekilde bunun bir de burada neyi var? İki noktasının V yönündeki V üssü iki yönündeki deplasmanı.
Eksenel yük taşıdıkları için bir herhangi bir dik yönde, dik Y üssü yönünde bir kuvvet taşımıyorlar. Kiriş elemanlar bahsinde onları göreceğiz. Kiriş elemanlar taşıyacaklar. Burada taşımıyoruz. Ama doğal olarak şunu yazabiliriz. F iki Y üssü eşittir sıfır diyebiliriz. Çünkü sadece eksenel yük taşıyor. Şimdi birde de aynı notasyonu yapacak olursak yine burada aynı şekilde bir kuvvet gösterecek olursam bu kuvvet F bir X üssü olacaktır. Yine keza yine burada F bir Y üssü eşittir sıfırdır. Çünkü sadece eksenel yük taşıdıkları için. Ve aynı şekilde burada U bir üssü ve Y yönüne doğru doğru U bir yani şey pardon V bir üssü şeklinde değişkenlerimi yazabilirim. Keyfi olarak bulunan bir çubuk eleman. Tabi bunun yerel eksenle global eksenle yaptığı açı ya teta olarak isimlendirelim. Saat yönünün tersine doğru x globalin x ile yerelin x'i arasında kalan saat yönünün tersine olan açı, bu önemli. Bundan sonra sürekli bu notasyonu kullanmış olacağız. Şimdi hatırlarsak tek boyutta biz çubuk elemanların rijitlik matrisini çıkarmıştık. Bunları yerel koordinatta ifade edecek olursak çubuk eleman için yerel koordinatta nasıl yazabiliriz? F bir X üssü F iki X üssü eşittir A çarpı E bölü L bir eksi bir eksi bir ve bir şeklinde belirtirsek çarpı değişkenlerde ne olacaktır? U bir üssü ve U iki üssü olacaktır. Evet, bunlar bir boyuttaki bizim yerelde düşünebilirsiniz x üssündeki nedir? Çubuk elemanın rijitlik matrisidir. Şimdi biz esas da ne arıyoruz? Biz esas da buradaki değişimleri, aslında burada bir sadece x yönü yok, artık y üssü de var. V ikiler V birler de girecek işin içine. Biz bu noktaların yüklemeler sonucundaki değişimlerini global cinsinden ifade etmek istiyoruz. O yüzden biz globaller, globallere bağlı olarak bir rijitlik matrisi elde etmek istiyoruz. Yani amacımız iki boyutta şunu bulmak aslında. İki boyutta amacımız şunu bulmak.
bir e, rijitlik matrisi elde etmek. Bu rijitlik matrisi yazalım. Burada bir F dış kuvvet matrisi olacak. Burada bir rijitlik matrisi olacak. Çarpı burada da bir değişken matrisimiz. Yani her zaman yaptığımız gibi F eşittir K çarpı D şeklinde bir ifade etmek istiyoruz iki boyutta. Şimdi buradaki değişkenlerimiz benim global değişkenler olmasını istiyorum. U bir, V bir, U iki ve V iki olmasını istiyorum. Çünkü artık global anlamda buradaki U'lar, U, U bir ve U ikiler bu noktanın globaldeki değişimleri, V bir, V ikiler bu noktanın globaldeki değişimleri. Ben bunu istiyorum buradaki rijitlik matrisi ifadesiyle. Ve tabi doğal olarak bunların karşılıkları globaldeki kuvvetlere eşit olacaktır. F bir X, F bir Y, F iki X, F iki Y. Bunu da F olarak isimlendirebiliriz. Şimdi biz aslında bunu istiyoruz. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Tabii ki bağlantılar kurarak. Bir kere geçen dersten şeyi hatırlayalım. Şunu bir kere yazalım genel anlamda dönüşüm vektörlerini. U üssü V üssü dönüşümü yaparken aradaki açının teta olmasına dolayı kosinüs, sinüs, eksi sinüs, kosinüs çarpı global U ve V olduğunu kalsın burada bir hatırlayalım. Şimdi bunları kullanarak matrisleri ve vektörlere dönüştürmem lazım. Şimdi bir kere biz ne istiyoruz? U bir, U bir, V bir, U iki, V iki cinsinden bir şeyler yazmak istiyoruz. O yüzden bakın şu dönüşüm vektörlerini kullanarak eğer ben burada indisleri bir yapacak olursam, yani burada neydi bizim denklemimiz? Eğer U bir bu ifadeleri yazacak olursam, aynı şeyi U iki için de yazacak olursam, yani U bir üssü U iki üssü için kosinüs U artı sinüs V, aynı şekilde iki için de yazsam sadece değişenler şeyleri değişecek, indisleri değişecek. Aynı şekilde V'ler için de yazabilirim. V bir V iki için de aynı şeyleri yazabilirim. V bir V iki üssü için aynı şeyleri buradan matrisleri açarak yazabilirim. O yüzden şuradaki ifadelere bakacak olursam, şimdi uzun uzun yazacak olursam, yukarıdan şuradan alacak olursam, Bir kere uzun uzun yazayım. Sonra yazmayacağım. U bir üssü şu matrisi açacak olursam yukarıda kosinüs teta çarpı U bir artı sinüs teta çarpı V bir. Aynı şeyi V bir üssü içinde yazacak olursam kosinüs teta, pardon, baktığınız zaman eksi sinüs var. Eksi sinüs teta U bir artı kosinüs teta nedir? V bir. Şimdi aynı şeyi sadece iki numaralı indisler içinde, yani iki numaralı düğüm noktaları içinde yazacak olursam ikinci düğüm noktası içinde U iki üssü eşittir kosinüs teta U iki artı sinüs teta V iki. Sonra aynı şeyi V iki üssü içinde yazacak olursam eksi sinüs teta U iki artı kosinüs teta ne yazmam gerekiyor? Buraya V iki yazmam gerekiyor. Dikkat ederseniz ben bunları matris formunda nasıl yazabilirim? Buradaki değişkenler U bir, V bir, U iki, V iki şeklinde yazabilirim. O yüzden eksik olan değişkenleri buraya eklemem lazım. Onları da maviyle ekleyecek olursam dikkat ederseniz. Artı burada hangi değişkenler yok? U iki ve V iki değişkenleri yok. U iki ve V iki değişkenlerini eklesem katsayılarını sıfır eklemem lazım. Çarpı U iki artı sıfır çarpı V iki şeklinde. Keza burada da aynı şekilde sıfır çarpı e, U iki artı sıfır çarpı V iki değişkenleri mevcut değil. V bir üstüne alacak olursam. Aynı şekilde burada da bakın iki numaralı değişkenler var. Burada bir numaralı değişkenler yok. Global değişkenler. Onları da buraya artı biraz şöyle koyalım. sıfır çarpı U bir artı sıfır çarpı V ne alacağız? Eksik olan V bir, evet. Artı sıfır çarpı U bir artı sıfır çarpı V bir. Gördüğümüz gibi yukarıdaki bir kere uzun uzun yazdım. Bir daha yazmayacağım. Şuradaki denklem matris formunda ifade ettiğim takdirde buradaki ifadeleri şuraya yazalım. Buradaki yerel değişkenler U bir üssü, V bir üssü, U iki üssü ve V iki üssü eşittir matris. Bakın ne yazacağım? Şuraya öncelikle değişkenlere göre yazmam lazım. Çarpı Şöyle değişkenlere yazalım. Değişkenlerim neler? U bir, V bir, U iki ve V iki değişkenim gördüğümüz gibi. Biraz daha yapalım. Buradaki değişkenleri yazmamız gerekiyor. Bakın gördüğümüz gibi yerelleri globaller cinsinden ifade ediyoruz. Bakın kosinüs teta sinüs teta U iki V iki değerde sıfır olacaktır. Kosinüs teta'yı kısaca C yazacağım. Sinüse S sıfır, sıfır olarak ifade edeceğim. Aynı şekilde V üstüne eksi sinüs kosinüs sıfır, sıfır olarak ifade edeceğim. U iki üstüne baktığım zaman bakın U bir ile V birin bileşenleri nedir? Çarpanları sıfır. Onun için sıfırlar başa gelecek. Onun için U iki üssü eşittir. Kosinüs teta U iki artı sinüs teta V iki olduğu için kosinüs sinüs buraya gelecek. Benzer şekilde aşağıdaki ifadede de eksi sinüs kosinüs buraya gelecek. İşte ben burada aldığım matrise bir isim vereceğim. Ben buna T demiş olacağım. T ifadesini vermiş olacağım. Buradaki ifadem de kısaca benim D üssü değişkenleri, yerel değişkenler. Burası da benim D değişkenlerim, yani aradığım değişkenler olacak aslında D. Eşittir T çarpı D olacak. Benzer şekilde aynı dönüşümleri T'ler içinde yapmamız mümkün. Yani iç kuvvetler içinde F bir X, F bir Y üssü, F iki X üssü, F iki Y üssü şeklinde benzer olarak kosinüsleri de sinüsleri de yazabilirim. Ne yazacağız? Kosinüs teta F bir X artı sinüs teta. Buradan ne yazacağım? Ee, F bir X yazdım. F değişkenine e, F bir Y. Y'deki değişken o. Normalde sıfır zaten kuvvet. Artı ikinci değişkenler yok. İkinci değişkenler yok. Onun için devam edecek olursak sıfır çarpı F iki X artı sıfır çarpı F iki Y olarak benzer şekilde buradaki matrisleri de doldurur iseniz, benzer şekilde matrisleri doldurur iseniz şunu elde etmiş olacağız. Benzer şekilde yazıyorum. F bir X üssü, F bir Y üssü, F iki X üssü, F iki Y üssü. Burada dikkat etmemiz gereken şey, biliyorsunuz bu aslında sıfır. F bir Y üssü ve F iki Y üssü. Neden? Sadece eksenel yük taşıdıkları için bunlar aslında taşımıyorlar ama biz matrisleri genişletmek için, yani uygun çarpımları bulabilmek için bunları da yazıyorum ama değerleri sıfır. Bunu da yazdım. Karşılıkları da nedir?
Benzer şekilde F bir X, F bir Y, F iki X, F iki Y. Şimdi benzer şekilde burası da kosinüs, sinüs, sıfır, sıfır, eksi sinüs, kosinüs, sıfır, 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 kosinüs, sinüs, sıfır, sıfır, kosinüs, sinüs olarak yazılacaktır. Şimdi dikkat ederseniz burada da bunları isimlendirecek olursam buradaki ne? F üssü der isem burası da yine aynı matris olacaktır. Dikkat ederseniz T matrisi çarpı burada da benim F asıl neyim vardır? Değişken matrisim vardır arkadaşlar. F değişkenlerinden oluşuyor. Şimdi şuraya dikkat etmenizi rica edeceğim. Şurada ilk yazdığımız bir boyuttaki böyle kare için aldığım bir boyuttaki denkleme baktığınız zaman F bir x üssü, F iki x üssü, A E bölü L, bir eksi bir eksi bir, bir U bir üssü, U iki üssü. Şimdi buna dikkat ederseniz biz bunu şu şekilde genişletebilir miyiz? Bunu da nereye yazalım? Şuraya yazalım. Çektiğim yere yazayım. Nasıl genişletmek istiyorum? Şu şekilde genişletmek istiyorum. F bir eksi Ü var. Bakın bu F üssüyle ve D üssüleri genişletmek istiyorum. Neler eksik? U bir üssü bir var. V birler yok ve Y'deki kuvvetler yok. Onlarla genişletebilirim. Ama dikkat edin nedir? Şu sıfır olacak şekilde genişletebilirim. Böyle biraz daha büyüteceğim. Onu da genişletilmiş şekilde yazmak istiyorum. Şurayı ayıralım. Burayı anladık zaten. Benzer şekilde bunları da dolduracağımızı biliyoruz. Şöyle kapatalım. Kalsın. Şimdi benzer şekilde burada genişletecek olursam F bir x üssü duruyor. Ne ekleyeceğim? F bir y üssü ekleyeceğim. F iki x üssü duruyor. F iki y üssü ekleyeceğim. Eşittir. Bir kere A E L başta var. Şöyle matrisi genişleteceğim. Çarpı, bakın değişkenler U bir üssü birinci değişken, araya ne gelecek? V bir üssü gelecek. Buraya ne gelecek? U iki üssü gelecek. Zaten var. Şuraya da V iki üssü şeklinde aralara genişletmeleri atmış oldum. Şimdi dikkat ederseniz bir F bir x buradaki önceki matrise göre nedir? bir çarpı U bir üssü eksi bir çarpı U iki üssü. Demek ki V bir üssü bileşeni ve V iki üssü bileşenin katsayıları ne olmalı? sıfır olmalı. O yüzden bir çarpı U bir üssü sıfır çarpı V bir üssü. Bakın dikkat edin, ilk matristen eksi bir çarpı U iki üssü sıfır çarpı V iki üssü olmalı ki değişmesin değerler. Aynı şekilde bakın bu sefer burası ne olacaktır? sıfır olacağı için F bir kuvvetinin sıfır olması için hepsinin sıfır olması lazım. Tüm katsayıların sıfır olması lazım. Sadece genişletiyoruz. Bakın F iki üssü de benzer şekilde burada U bir üssü ve U iki üssüye bağlı. Bunu da aynı şekilde bir yapacağım. Ama burada eksi bir de dikkat edin. Eksi bir çarpı U bir üssüydü. V birin bir şey yok. V bir üssünün bir katkısı yok. U iki üssünün katkısı bir. V iki üssünün katkısı yine sıfır. Yine aynı şekilde buranın sıfır olabilmesi için bütün matrislerinde sıfır olması gerekecektir. İşte şimdi bunu da elde ettim. Şimdi dikkat ederseniz buradaki isimlendirmelere bakacak olursak bu ne olmuş oldu? Bakın aşağıdan da var burada. F üssü sütun vektörü eşittir. Ben komple buraya K üssü ifadesi diyeceğim. K üssünün e, rijitlik matrisi şu an ikinci boyuttakinin dahil edildiği takdirde genişletilmiş bir matris. Bunun buradaki eşdeğeri de nedir? Dikkat ederseniz D üssüdür. Evet, bunu da yazmış oldum. Şimdi bakın üçünü de yazdık. Şöyle üç ifadeyi de genel olarak görecek olursak bakın şimdi bizim aradığımız neydi? Aradığımız bakın ifade burada. Aradığımız ifade şöyle bir ifade istiyoruz. Şimdi bu ifadeyi bulabilmek için şunu da yerine yazmamız gerekecek. Neleri? Bakın F üssü. F üssünün eşiti nedir? T çarpı F. Gelip buraya bunu yazacağım. Daha sonra D üssü de şunlara eşit. Bakın D üssü, D üssü de bunlara eşit. Gelip bunu da burada yerine yazacağım. Ve bunları yerine yazdığım takdirde bakın ne, ne elde etmiş olacağız? Şu aşağıdan geçelim. Aynı şu bir numaralı ifadeyi şuradan devam ediyorum yerine yazılmış şekilde. Yerine yazdığım takdirde F üssü yerine T dönüşüm matrisi çarpı F sütun vektörü eşittir. Ne var? K üssü var. K üssü çarpı, bakın D üssü yerine de yine dönüşüm matrisi çarpı D nedir? Global değişken vektörü yazmış oldum. Şimdi bu ifadede her iki tarafı t eksi bir ile çarpar iseniz, yani transformasyon vektörünün her vektörün tersiyle çarparsanız sol taraftan çarpmamız lazım. Lineer cebirde kurallarına göre K üssü çarpı T D. Evet, dikkat ederseniz şunlar bire götürecektir. Bir matrisin kendisiyle çarpım bire götürdü. Ve burada kalan ifade de dikkat ederseniz F eşittir. Burada T eksi bir çarpı K üssü çarpı T çarpı D olacak. Şimdi ben şunu da biliyorum. Bu T üstüne dikkat ederseniz hangisiydi? Şu kosinüs sinüs sıfır sıfır eksi sinüs kosinüs sıfır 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 kosinüs sinüs sıfır sıfır kosinüs sinüs. E, bunun ben ortogonal matris olduğu için şunu biliyorum. Burada bir şey yanlış yapmışız arkadaşlar. Sanki kosinüs sinüs. Evet, bunu yanlış yapmışız. Şurası ne olacaktı? Eksi sinüs kosinüs. Burada bir yanlış yapmışız. Videoda da düzeltmek lazım belki. Şurada yanlış yapmışız. Doğrusu bu. Şimdi buradaki T doğrusu solda var zaten. T eksi birin ben aynı zamanda T transpoza eşit olduğunu da biliyorum. Bunu çarparak da kanıtlayabilirsiniz siz de. Şimdi bu durumda bunu da buradaki ifadenin yerine koyacak olursak, buradaki ifade de yerine koyacak olursak, aşağıdaki ifadede F üssü eşittir. Bu eksi bir yerine transpozeyi de koyacak olursak, transpoze çarpı K üssü çarpı T çarpı D. Şuradaki ifade artık benim sonuç olarak aradığım K ifadesi eleman rijitlik matrisi ifadesine eşit olacaktır arkadaşlar. Siz buradaki üç matrisi, T matrisinin transpozesini, K üssünü ve T matrisini sırayla çarptığınız takdirde şunu elde ediyor olacağız. Şöyle biraz artık yakınlaşarak yazacağım kalın kalemle. Siz bunu çarptığınız zaman biz bu K matrisini iki boyutta şu şekilde elde ediyoruz. A, L matris kosinüs kare, kosinüs sinüs, kosinüs sinüs, sinüs kare, eksi kos kare, eksi kosinüs sinüs, eksi kosinüs sinüs, eksi sin kare. Aynısının simetriği burada. Kosinüs kare, eksi kosinüs sinüs, eksi kosinüs sinüs, eksi sin kare. Aynısı sol çaprazdan buradan kosinüs sinüs, kosinüs sinüs ve sin kare şeklinde yine tekil simetrik kare bir matris olacak şekilde çubuk elemanın biz iki boyutta keyfi olarak rijitlik matrisini bu şekilde belirliyoruz. Tabi bunu şuradan da bakacak olursak hangi elemanın rijitlik matrisi? Şuradaki keyfi olarak elemanın rijitlik matrisi. Bu teta'da arkadaşlar. Hatta şunu da şuraya kopyalayayım. Şöyle alalım. Şöyle kopyala diyelim. Şöyle çekeyim. Şuraya yakınlaştırayım. Şuraya yapıştırayım. Buraya çekeyim. Biraz da büyüteyim. Evet. Gördüğümüz gibi buradaki kosinüs ve sinüsler, buradaki açı, teta açıları, buradaki yani burada kosinüs dediğimiz kosinüs teta, bu teta açısı da dediğimiz gibi yerel eksenle global eksen arasındaki saat yönünün tersine olan teta açısıdır. Bunu çokça kullanacağız. Bir global eksen takımı belirleyeceğiz. Zaten sonlu sayıdaki sonlu sayı, sonlu elemanlarda bir program kullandıysanız ana bir koordinat takımı belirlerseniz daha sonra her bir elemanın kendine ait yerel koordinat takımı olur. Bu da yerel koordinat takımıdır. Burada da saat yönünün tersine olan açıyı da buradaki açıyı kabul ederek buradaki değişkenleri çözeceğiz. Bunların bağlı olduğu değişkenler de global anlamda U bir, V bir, U iki, V iki olacak. Bu şekilde de problemleri iki boyutta çözmüş oluyoruz. Bir dahaki ders bir uygulamayla pekiştireceğiz. Ondan önce tabii de gerilme tanımını da görmek lazım. Gerilme tanımından sonra da uygulamayı yapacağız. Şimdilik bu dersi burada noktalayalım.